Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çöplük slime yapacağız. Tam 4 tane slime'ım var. Arkadaşlar bu sefer kapta yapmayacağım. Yani bu ilk çöplük slime'ım olacak. Ve bunu masada yapacağım. Şimdi arkadaşlar slime'larımı tanıtmak istiyorum. Bu benim en son gönderdiğim slime videomdaki slime. Kötü oldu. Bayağı uzun zamandır oynamıyorum. Bunu çöplük slime'a koyacağım. Oynanmıyor bu derece yani. Sonra arkadaşlar ikinci olarak şöyle bir slime'ım var. Şöyle turuncu. Bu slime'ım çok güzel. Aslında bunu koymak istemiyorum ama koyacağım. Görüyorsunuz mükemmel bir slime. Gerçekten bayılıyorum bu slime'a. Böyle. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi burada kardeşimin yaptığı bir su slime var. Bunu ellemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü buna ellediğimde elimden çıkmıyor. Ve arkadaşlar burada benim yaptığım mükemmel bir slime var. Her kapağını kapattığımda ve bir gün beklediğimde bu şekilde baloncuklar oluşuyor. Arkadaşlar kesinlikle sizde de böyle baloncuklar oluşuyordur ama benimki ekstradan bir fazla oluşuyor. Nedenini kesinlikle bilmiyorum. Şimdi elleyeceğiz beraber. Evet. Bu da böyle bir slime arkadaşlar. Kırmızı böyle. Ama fazla tıraş köpüğü koyduğum için birazcık böyle sert olmuştu. Ama gerçekten mükemmel ve metalik bir slime. Gerçekten mükemmel. Şimdi arkadaşlar hepsini karıştırma zamanı. Arkadaşlar gerçekten bu çok güzel bir slime olduğu için ben bu slime'ın yarısını almak istiyorum. Yani çok küçük bir kısmını alacağım zaten. Fazla bir kısmını almayacağım. Şu kadar bir kısmını almak istiyorum. Hatta biraz daha alayım. Gerçekten mükemmel bir slime. Bundan dolayı bunu gerçekten çok fazla atmak istemediğim için birazını aldım. Ama yani çoğu çöplük slime'a gidecek. Şimdi arkadaşlar bütün slime'leri karıştırma zamanı. Şimdi şöyle bir slime vardı hatırlıyorsanız. Bunu koydum içine. <laughs> Bakalım neyse. Üzülmüyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi en son karıştıracağım bu arada. Öyle düşündüm. Ve burada bir turuncu slime'ım vardı hatırlarsanız. Bunu da koyuyorum. <laughs> Üzücü bir şekilde bunu da koydum. Arkadaşlar şimdi su slime'ı koyacağım. Bekleyin şunu bir açmak istiyorum. Aa, elime yapıştı.
Şöyle bir açmak istiyorum burayı. Şöyle döküyorum. Evet. Arkadaşlar gitti güzelim slime'lar. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi hepsini elimde şöyle alıyorum. Çok su bu arada. Dehşet su yani. Arkadaşlar bu arada içine bayağı fazla su koyunca kardeşim bunu elde etmiş. Öyle konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar hepsini koydum ve şimdi karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir slime ortaya çıkacak. Kesinlikle kötü bir şey ortaya çıkacak. Çünkü hepsinin kıvamı değişikti. Arkadaşlar karıştırdık. Rengi birazcık böyle bordomsu gibi oldu aslında. Bir pembenin bir tonuna benzedi. Yani sizde tam öyle durmuyor ama bizde tam böyle bir pembenin tonu, güzel bir renk oldu aslında. Kötü bir renk oldu hayatta diyemem. Ama işte o slime biraz... Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten birden öyle oldu. <laughs> Kusuruma bakmayın, bugün sakarlığım üstümde. O su slime'da çok fazla ne koyduysa artık kardeşim bilmiyorum. Birazcık kıvamını değişik yaptı. Ama gerçekten dev gibi bir slime oldu gerçekten. Aslında beğendim. Gerçekten beğendim aslında. Şöyle bir slime. Bunu kardeşimle bölüşeceğiz. Şöyle göstereyim. Tam yapamadım kamera olduğu için. Ama gerçekten mükemmel. Yani su slime şeyini bozmuştu dedim. Tam karıştırmadan önce. Ama gerçekten güzel oldu. Sadece birazcık katı, o kadar. Sesi de mükemmel. Görüyorsunuz, sesi de mükemmel. Evet. Bu şekilde bir slime oldu. Şimdi arkadaşlar ben susacağım. Siz de slime'ı dinleyeceksiniz. Evet. Şimdi ben susuyorum, siz slime'ı dinleyin.
Evet, böyle pembe bir slime yaptık. Aslında güzel bir slime oldu. Bu çöplük slime'ı da slime challenge'larımızda kesinlikle kullanacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.